Merhaba, burası Kırılma Noktası. Kısa ve etkileyici kitap özeti paylaşımlarının yapıldığı, tarihe yön veren olay ve kişilerin anlatıldığı bilgi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Lev Tolstoy'un o derin ahlaki sorgulamalar döneminde yazdığı çok bilinen bir eseri İnsan Ne İle Yaşar ve içindeki hikayelere e, biraz daha yakından bakacağız. Elimizdeki kaynaklar da zaten bu önemli eserin Türkçe çevirisinden pasajlar içeriyor. Yani buradaki amacımız, Tolstoy'un bu öykülerle insan doğası hakkında bize fısıldadığı temel mesajları senin için damıtmak olacak.
Evet, Tolstoy'un hayatının o son dönemleri hani bu tür ruhani ve ahlaki arayışlarla dolu. İnsan Ne ile Yaşar hikayesi de bu arayışın belki de en em, en bilinen ürünlerinden biri. Çok sembolik bir metin aslında.
Hikaye, Simon adında yoksul bir ayakkabıcının bir türbenin yanında soğuktan donmak üzere olan çıplak bir adam bulmasıyla başlıyor, değil mi? Bu adam Mikael ama pek sıradan biri değil sanırım.
Kesinlikle değil. Yani Mihail, Tanrı'nın bir emrine itaatsizlik ettiği için cezalandırılmış ve dünyaya gönderilmiş bir melek aslında. Ve cezası da şu, insanlar arasında yaşayacak ve üç temel gerçeği öğrenecek. Nedir onlar? İnsanın içinde ne vardır? İnsana ne verilmemiştir? Ve asıl soru, insan neyle yaşar?
Hmm, bu cevapları bulmadan da cennete dönemiyor.
Aynen öyle.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü Mihail hikaye boyunca sadece üç kez gülümsüyor ve her gülümseme bu gerçeklerden birini öğrendiği ana denk geliyor. İlk gülümseme ne zaman oluyordu?
Şey, Simon'ın karısı Matriona, hani başta çok öfkeli, eve yabancı birini getirdiği için ama sonra Mihail'in o haline acıyor, ona yemek veriyor, eski giysilerden veriyor. İşte Mihail o an gülümsüyor.
Ve ilk gerçeği anlıyor. Evet, ilk gerçek. İnsanın içinde ne vardır? Sevgi. O ilk öfkenin, endişenin bile yerini şefkate bırakabilmesi.
Doğru. Yani o potansiyel hep var. Peki ikinci gülümseme, o da oldukça çarpıcı bir anda geliyordu sanırım.
Evet, evet. Dükkana zengin, böyle kaba tavırlı bir adam geliyor. Bir yıl giyebileceği kadar sağlam, pahalı çizmeler sipariş ediyor. Ama Mikail tam o sırada adamın hemen arkasında Azrail'i, yani ölüm meleğini görüyor.
Yani adamın o akşam öleceğini anlıyor.
Anlıyor, evet, o çizmeleri hiç giyemeyecek. Ve işte o an ikinci gerçeği kavruyor. İnsana ne verilmemiştir? Kendi ihtiyaçlarının bilgisi. Yani ne zaman öleceği veya gelecekte tam olarak neye ihtiyacı olacağı bilgisi. Bu yüzden de sağlam çizmeler yerine e, yumuşak terlikler yapıyor onun için, değil mi?
Aynen öyle. Yani cenazesinde giydirilecek türden.
İnsanın kendi geleceği hakkındaki bilgisizliğini ve planlarının kırılganlığını gösteren bir an bu.
Çok etkileyici. Ve üçüncü, son gülümseme, bu yıllar sonra oluyor galiba.
Evet, yıllar geçiyor. Dükkana bir kadın geliyor, yanında iki küçük öksüz kız çocuğuyla. Onları evlat edinmiş.
Hı hı.
Meğer bu çocuklar Mihail'in aslında canını alması emredilen ama acıyıp Tanrı'dan bağışlanmasını dilediği annenin çocuklarıymış. Yani Mihail onların öksüz kalmasına sebep olacaktı başta.
Anladım. Kadının bu çocuklara hani kan bağı olmamasına rağmen duyduğu o derin sevgiyi, fedakarlığı görünce Mihail üçüncü ve en temel gerçeği anlıyor. İnsan neyle yaşar? Sevgiyle. Yani insanlar sadece kendi dertleriyle, kendi çıkarlarıyla değil, birbirlerine duydukları o sevgiyle, o şefkatle hayatta kalıyorlar aslında.
Tam olarak bu. Yani Tolstoy'a göre bizi asıl yaşatan şey başkalarına duyduğumuz ve başkalarından gördüğümüz sevgi. Bireysel kaygıların ötesindeki o bağ.
Mikail de bu üç gerçeği insanın içindeki sevgi, kendi ihtiyaçlarını bilememesi ve insanı yaşatanın sevgi olduğu anlayınca görevi tamamlanmış oluyor ve gidiyor.
Evet, göğe yükseliyor, hikaye böyle bitiyor.
Peki bu üç gerçek insanın içindeki sevgi potansiyeli, kendi geleceğimiz hakkındaki bilgisizliğimiz ve bizi asıl yaşatan şeyin sevgi olduğu gerçeği bugün senin için ne ifade ediyor üzerinde düşününce?
Aslında belki de üzerinde durulacak asıl soru şu. Tolstoy'un işaret ettiği bu gerçeklerin farkında olmak, yani hem kendi acizliğimizi hem de o sevgi kapasitemizi bilmek, günlük hayatımızı, ilişkilerimizi, önceliklerimizi acaba nasıl etkileyebilir, nasıl dönüştürebilir? Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Burası kırılma noktası. Sayfamızı YouTube ve Spotify platformlarından takip edebilir, yeni yayınları bildirim almak için zili aktif hale getirebilirsiniz. Hoşça kalın, bilgiyle kalın.